Duyar mı? Kabir ziyareti var mıdır?
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kabirleri ziyaret etmek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerindendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir ziyareti yapardı ve kabir ehline şöyle selam verirdi. Ey kabir ehli, İnşallah biz de size kavuşacağız. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Yakında biz de size kavuşacağız diye bu şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir ehline seslenirdi ve dua ederdi. Şimdi eşiten ne burada? Eşiten insanların ruhları eşitiyor. Ölen efendim bedendir ama ruh eşitir. Bunun en bariz örneği Bedir Harbi'nde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 70 müşrik gebertilmişti Bedir Harbi'nde. Onları bir çukura attılar, ölülerin leşlerini. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yüksek bir yere çıkarak Mekke müşriklerine, o çukura atılan müşriklere seslendi. Ey Ebu Cehil, ey Ebu diğerleri, artık çukura atılan müşriklerden bazılarının isimlerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüksek sesle bir zikrederek Allah'ın vaadini buldunuz mu? Benim hak peygamber olduğumu anladınız mı? Buna benzer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada sorular sordu. Hazreti Ömer Efendimiz şaşkınlıkla taaccüp ederek, Ya Resulallah, siz bu leşlere mi hitap ediyorsunuz? Onlar öldüler, bizi duyamazlar ki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki onlar sizden daha iyi beni duyuyorlar. Fakat cevap veremiyorlar. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabe, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra sahabe ve tabiine baktığımız zaman kabir hakkında, kabir ehline seleften gelen efendim eserlerde kabir ehline Yasinler, hatimler, Kur'an-ı Kerimler okunup sevabı bahşedilmiştir. Kitaplarımızda da bu geçer. Selef-i Salih'ten, alimlerimizden, meşayih kiramımızdan bize gelen haberler okunan ve 70 bin kelime-i tevhid gibi veya okunan hatimler, Yasin süreler gibi bunların sevabını vefat eden müminse, mümin veya mümine ise onun ruhuna hediye etmek caizdir. Nasıl ki ölen bir kimsenin ruhu için ona sevabını ona niyet havale etmek, sevabını ona göndermek niyetiyle sadaka verdiğin zaman, hayır hasenat yaptığın zaman çeşme gibi, cami gibi, köprü gibi nasıl ona sevap gidiyorsa yapılan efendime söyleyeyim tilavet edilen Kur'an ve hatimlerden olan sevabı da ahirete intikal eden akraba talikatına göndermesi caizdir. Bunda sevap vardır. Esselamun alel muslimin velhamdülillahi rabbil alemin.